Ha, merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Menasa ile yeni evimin turunu yapacağız.
Evet arkadaşlar, daha ben de gezmedim.
Uzun bir süredir video atamıyordum arkadaşlar. Uzun bir süredir video atamıyordum.
Abone sayım da çok düşük.
Ama senin de zaten çok düşüktü. Sonra arkadaşlar o yüzden tekrardan birlikteyiz. Aa, şu fotoğrafı değiştirmek istiyorum ya.
Evet.
Gel mesela sana beraber fotoğraf çekeyim, onu koyacağım.
Ama şurada çekinelim.
Gel mesela bak. Bak.
O hal
Buraya tıklıyorum. Kendi kendine dans ediyor.
o halın hayır, hayırlı olsun kanka.
Hem de sonra arkadaşlar burada üç tane P K X'den altıncı yaş günü kutlaması pastası var.
Kanka.
Burada böyle bir şarkı söylüyor.
Elikten.
Evet. Sonra burada havuzumuz var. Her zamanki gibi.
Ve arkadaşlar dediğim gibi şifremi şimdi söylesem videonun sonunda söyleyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar bu ikisi zaten e, anlamışsınızdır.
Afişimiz değişti.
Unuttum.
Türkiye Kore ne alaka?
Bakın. Türkiye ile Kore, ay, Türkiye ile Yöne, Güney Kore arkadaşlar.
Bana ne?
Sana ne? Lisa'yı sevme o zaman.
Bana ne?
Tamam arkadaşlar, buralar böyle benim pedim.
Arkadaşlar bir dakika. Emir Asya gel bir kamerayı da çek.
Hı? Yok. Arkadaşlar burası da benim mutfağım, birazcık e, fazla olduğunu biliyorum.
Çek yani. Ne fazlası, bu taraflar boş kalmış. Ne koyacağım buraya?
Bak koymuşum işte. Sonra burası da yemek odası, birazcık fazla sandalyem vardı.
Bu arada her şeyden ik ikişer tane koymuş.
Yok bak bundan bir tane var.
Burada çiftler oturuyor. Burada bebek bebekler oturuyor. Burada diğer yerde.
Kaçtım bile ben.
Hii, çok komiksin, arkandayım.
Arkadaşlar bir de girdiğimizde buradan size böyle bir şeyler üflüyorlar. Sonra burada da Tom bize merhaba diye ikinci kata gidiyoruz.
Hadi gel.
En sevdiğim kısma.
Evet. Önce bebek odasından başlayalım.
Hayır.
Ne?
Salondan. Böyle girdiğimizde bizi burada benim fotoğrafım değişti.
Asya bek.
Oğlum ben bunu değiştirecektim. Niye sabahtan beri değiştirmiyorum? Okus pokus. Yaşına baktım. Bu kim lan?
Sözde fotoğraf çekinecektik.
Ben böyle bir şey mi çekmişim? Doğru.
Şurada çekinelim.
Yani.
Burada. Burada.
Dur. Buradan üstüne çıkalım.
Dur, parti kıyafetimi giyeceğim. Ben niye bununla girdim?
Aa, ben de parti kıyafetimi giyeceğim.
Niye bununla girdik videoya? Bu muydu? Yok bu değildi. Ha buydu.
Aa, gitmiş pet şeyini almış. Kıyafetini. Gel lan buraya.
Evet al.
Gel lan.
Lan.
<laughs>
Hmm.
Çekiyorum.
Çek.
Poz ver.
Nasıl vereyim?
Buraya gidiyorum. Buradan.
Tamam dur bir şey yapacağım.
<laughs> Çektim.
Ya keşke şuraya bir şey ko e, kalp koysaydın ya. Bir de. Aa, bu ne?
Artık bastım. Oğlum bizim konumuz neydi?
Emre Asya elindekini bırak, burada da fotoğraf çekmek. Bizim konumuz ev gez, ev, ev vlog.
Bırakamam. Doğru. Biz niye böyle fotoğraf çekildik?
Ee, duvarımızı değiştirmek için.
Duvar değiştirmek için değil, şunları değiştirmek için.
Arkadaşlar ve arkadaşlar çok <laughs> ve arkadaşlar videonun içinde bunu, bunu yaptığımız için çok özür dileriz.
Kafamdan yıldız çıkıyor. Yapmak zorundaydık.
Unuttuk çünkü.
Arkadaşlar burada şeyim var. Bir dakika, benim pedimin yıkanması lazım.
Ben sana
Mesela bence sen de küçük pedlerini al, böyle büyüt. Benim bir sürü pedim var ama ben küçük petlerimi büyütüyorum.
ikinci şimdi almıştık ya.
Bıcı bıcı yapsam. Tamam mı canım?
Uyu şurada uyu. Bir şey istemiyorum.
Hayır. Bu büyük yer benim bebeğimin. Çek hemen onu. Koy buraya.
Video izle, bir şey demiyorum bak. Ya şuraya, burası ne?
Aferin benim çocuğum.
Senin yatak odan.
Evet burası. Bir dakika lan, oturma odasını göstermedik. Arkadaşlar burası böyle.
Nasıl oturma odası?
Sonra oturma odasımız var.
Ha. Ya ne kadar nefret ediyorum.
Sonra bu bu.
Şu televizyon koyuyorsunuz ya.
Çok güzel.
Evet çok güzel.
Burada şey var.
Çocuk odası buradayken çocuk odası.
Burada bulut şeyi var.
Evet.
Ama biz niye buna devam ediyoruz ya?
Evet arkadaşlar şurada çocuk odası var. Benim için. Arada çocuk oluyorum. Ben şuradan bir
Aynen. Çocuk bulurum diye şey yapıyorum ben. Çocuk bulama bulurum diye böyle şey yapıyorum.
balon aldım elime.
Bir dakika lan, ben bunu şey yaptım.
Ağla, balon aldım elime. Balon aldım elime, ağla.
Ya bende de aynı balondan bir sürü var. Daha güzelleri var.
Hmm. Aa, çiçek geldi. Aa.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ya Zeynep daha geç.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Neyse ben balonumla devam
Arkadaşlar şurası da benim yatak odam. Bakın çok güzel.
Burada
Geceler çok sıcak oluyor diye şunu koydum.
arkadaşlar Asya
Pervane. Burada televizyonum var. Burada da yatıyorum. Burada da komedim var. Şöyle.
arkadaşlar kuzenim videoya geri dön e, YouTube'a geri dönerse kapıdan sesler duyuyorum filan. Onlar onu çekeceğiz. Değil mi?
Evet. Bir, uzun bir süre bakıştık çünkü öyle bir şey dememiştim.
Özür dilerim. Ben dedim.
Kızım zaten şu anda YouTube'a geri dönmüşüm ya ben. Zaten video YouTube'a geri döndüm ya ben sonra ben. Şimdi şimdi çekmemiz lazım ya hani o videoyu.
Öf.
Arkadaşlar bu kız bir tane videoya takmış kafayı. Söylesene şarkıyı.
Hayır ya.
Tamam. Arkadaşlar burası da benim oyuncu odam.
O...
Oyuncu odam derken burada makyaj yapıyorum. Burada oyunculuk yapıyorum. Oyunculuk derken bilgisayarla oynuyorum. Burada da oy. Burada da şeyim var böyle.
Arkadaşlar yarım yamalak biliyorum. Onu da söylersem utanıyorum.
Neyi yarım yamalak?
<laughs> Şarkıyı. <laughs>
Böyle kameram var. Burada video çekiyorum.
Burada video çekiyor ve bizim şeyimizi.
Burada bir sürü şeyim var. Arkada ben hemen sana fotoğrafı.
Sonra arkadaşlar burada benim giyinme şeylerim falan filan var.
Aa, banyomuzu göstermedik. Banyomuzu
Gidiyorum ya şu anda oraya. Arkadaşlar benim bu eve birazcık az geldi eşyalarım. O yüzden bütün eşyalarımı koymaya dedim. Mesela şey canınız sıkılırsa burada yemek yiyebilirsiniz.
Burası daha boş.
Yemek yiyebilirsiniz de
Burası daha boş. Tuvalette, banyoda.
şaka, şakadan bir şey yaparsınız. Belki köpükleri sıkarsınız, bir şeyler yaparsınız. Üç tane, dört, beş tane duşakabinimiz var.
Burada da boş bir odamız var. Bana bak keşke burasını.
Üç tane duşakabin, bir tane küvet, bir tane bebek küvetimiz var. Sonra arkadaşlar bir tane tuvaletimiz, bir tane bebek tuvaleti var. Tuvalet kağıdı falan var.
Ve bir tane videoda şöyle bir şey yapalım. Sen ya da ya sen ya da ben ee, böyle ya sen anne olacaksın ya ben olacağım ya sen bebek olacaksın ya ben bebek olacağım. Öyle videonun gelmesini istiyorsanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Sonra arkadaşlar benim şahı değer musluğum var.
Burası da bomboş.
Ben bazen bunun içine yıkanıyorum. Aynen. Bu kadardı, kapanışı şurada yapalım.
Aa, kapanmış benim.
Hepinize bir dakika lan. Bay bay şey nerede?
Dur beni bekle.
Hepinize tamam lan. Sen de görüşürüz şeyini al. Bırak lan elindeki o bebek balonunu da.
Hmm, çok komiksin.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok ama çok seviyoruz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Görüşürüz.